Elizabeth.
Elizabeth, cep telefonunun kontrol.
Anladın mı? Ne dedi anlamadım?
Cep telefonunun kontrol. Konuşma, konuşuyorsun işte.
Ha,
Konuşuyorsun
Kontrol et.
cep telefonumu kontrol et.
kendi aramızda. Cüzdanımın paraya.
Cüzdanımı paraya.
Benim de heyecana ihtiyacım olsaydı
Benim de heyecana ihtiyacım olsaydı
sizinle bu aptalları kazıklamaya gelmezdim.
sizinle bu aptalları kazıklamaya gelmezdim.
Neyse, tiyatroya devam.
Neyse, tiyatroya devam.
Mary, hey! Free kick vermeyelim.
Hey, frikik vermeyelim.
Clara, what do you do?
What do you do?
Satıcı 2, yat do you do?
Yat diyordur.
Biz okuldayken böyle derdik de.
Hocam bu güzelmiş ha.
Satıcı 2, biz okulda böyle derdik de.
Biz okulda böyle derdik de.
Yani çalışmak gerekiyor ya,
Mary, where are you from?
Where are you from?
yoksa iyi çıkar yani.
Satıcı 1, bunu mu istiyorsun?
İyi çıkar.
At the form, al da şirketten.
Bunu mu istiyorsun? Hadi form al da bu da şirketten.
Satıcı 2, aha, iyi uyanık ha.
Aha iyi uyanık ha.
Beleşten mal verip müşteriyi çekmek ha.
Beleşten mal verip müşteriyi çekmek ha.
Müşterimi çalanlar, dünyaya nam salanlar, aha turistleri kandıranlar,
Müşterimi çalanlar, dünyaya nam salanlar, aha turistleri kandıranlar,
turizmin kökünü kurutanlar.
turizmin kökünü kurutanlar.
Satıcı 1, müşteri çalmadım, senin gibi kazık atmadım.
Müşteri çalmadım, senin gibi kazık atmadım.
Satıcı 2, peki dün yürüttüğün kazakları ne yaptın?
Peki dün yürüttüğün kazakları ne yaptın?
Satıcı 1, yürütmedim kazakları.
Yürütmedim kazakları.
Kandırmadım salakları.
Kandırmadım salakları.
Gel beraber uyutalım safları.
Gel beraber yutalım safları.
Elizabeth, dediğinizi duyduk. Biz sizi soyduk.
Dediğinizi duyduk, biz sizi soyduk.
Turistlere kazdığınız kuyuya siz koyduk.
Turistlere kazdığınız kuyuya sizi koyduk.
Tamam, turistler.